Kızlar selam. Az önce size şöyle bir şeyler aldım ve dayanamadım. Hemen arabada sizle birlikte açıyorum. İlk önce aranızdan bir kişiye. Bu arada hiç üzülmeyin. Ayda iki kere artık bunu yapacağım. Bu şekilde vücut bakım ürünleri aldım. Bir tanesi vücut parfümü, bir tanesi balm. Zaten ben bunu çok seviyorum. Kim istiyorsa yazabilir. Instagram'dan en son açıklayacağım. Açıklayacağım tarihte story'imde paylaşacağım. Ve ikinci poşetimiz. Burada da çok güzel şeyler var. Ben çok heyecanlanıyorum size böyle hediyeler aldıkça. Benefit'in şu kaş sabitleyicisine bayılıyorum. O yüzden bunu görür görmez bu paketi almak istedim. Bir de kalp şeklinde. Umarım ihtiyacı olan birine gider. Kim istiyor? Özellikle böyle katılırken ben istiyorum diye mesela ne istediğinizi yazarsanız sevinirim. Bu arada bir önceki hediyeleşmemizde çok güzel mesajlar atmışsınız. Çok hoşuma gitti. Üçüncü olarak böyle Sephora'nın kendi bir seti var. Aynı zamanda makyaj çantası var. Buna ben bayıldım. Açılmamış. Siz açacaksınız. Dayanamadım. İçine bakmak istedim ama ilk siz açın istedim. Alan kişi bu arada story atarsa ben çok mutlu oluyorum size görünce. Yine Sephora'nın bu gloss'u çok güzel. Hem dudak dolgunlaştırıyor. Pudrası var. Rimeli var. Eyeliner'ı var. Böyle bir set. Yani altılı bir set ve bence çok güzel. Ve son olarak dudak kombosu seven kızlar hemen buraya toplansın. Buna bayılacaksınız. Charlotte'ın dudak kombosu. Hem gloss'u, bu dudak dolgunlaştırıyor, aynı zamanda birazcık yakıyor. Dudak kalemi ve bu gloss'una ben bayılıyorum. Umarım gerçekten ihtiyacı olan birine çıkmak için yapmanız gereken tek şey Instagram'dan beni takip edip D M'den hangi ürünü istediğinizi yazmak. on beş gün sonra Instagram kanalımda açıklayacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.